Sevgili gençler, bu dersimizde merkezi olmayan esnek çarpışmaları göreceğiz. Merkezi olmayan demek merkezleri aynı hizaya denk gelmeden yapılan çarpışma, yani iki boyutta yapılan çarpışma diyebiliriz arkadaşlar. Esnek çarpışmalar ise çarpıştıktan sonra kenetlenmeden ayrı ayrı hareket eden çarpışmalara esnek çarpışmalar diyoruz. Esnek çarpışmalarda hem mekanik enerji korunurdu hem de momentum korunur. M1 ve M2 kütleli cisimler şekildeki gibi merkezi olmayan çarpışma yapıyorlar. Çarpışma sonrasında ise şekildeki gibi saçılarak farklı boyutlarda hareket ediyorlar. Gençler, burada iki türlü çözüm sunacağız size. Bir vektörel olarak bir çözüm sunacağız. İkincisi cebirsel olarak bir çözüm sunacağız. Önce cebirsel denklemi bir yazmış olalım. M1 kütle cismin momentumu P1 olsun. M2 kütle momentumu P2. Çarpıştıktan sonra P1 üssü ve P2 üssü şeklinde yazalım. Birinci denklem momentum korunumu üzerine olacak. P önce, P sonraya eşit olacak. P önce P1 artı P2. Burada x eksenine göre şu an denklemi yazmış oluyoruz arkadaşlar. P1 artı P2 x eksenine göre. O zaman P1 üssünün ve P2 üssünün x eksenine göre bileşenlerini yazmış olacağız. Eşittir. P1 üssü çarpı kosinüs alfa. Yani şu bileşen. Bir de şu bileşenimiz var. P1 sin alfa. Bir de P2 üssünü bileşenlere ayırmış olalım. Şurası da P2 üssü çarpı kosinüs beta. Şu kısım ise P2 üssü çarpı sinüs beta. Artı P2 üssü çarpı kosinüs beta şeklinde yazmış olduk. Şu P1 olacak. Yani şu iki momentumu x ekseninde şu iki momentuma eşitlemiş olduk gençler. Bu denklemi x ekseni için yazmış olduk. Bir de y ekseni için yazacak olursak gençler. Y eksenine baktığımız zaman çarpışmadan önce y ekseninde momentum yok. Çarpıştıktan sonra y ekseninde momentum var. Önceki momentum 0 fakat sonraki momentum bu durumda birbirine eşit olmalı ki yani 0 olabilsin. Şöyle diyoruz. P1 üssü çarpı sin alfa eşittir P2 üssü çarpı sin beta'ya eşit olsun ki y ekseninde de momentum korunmuş olsun. Burada yazacağımız üçüncü bir denklem ise gençler enerji korunumudur. Yani mekanik enerji korunumu. Kinetik enerjimiz E1 olsun. Kinetik enerji E2 olsun. Kinetik enerjimiz E1 üssü olsun ve E2 üssü olsun. Bu durumda önceki enerji sonraki enerjiye eşit olmalı.
Yani E1 artı E2 eşittir E1 üssü artı E2 üssü şeklinde yazılabilir. Biz bu denklemi çok kullanmayacağız. Daha çok momentum korunumu üzerine duracağız. Asıl vurgu yapmak istediğim kısım şimdi geliyor arkadaşlar. Momentum korunumunu vektörel olarak yazma kısmına geleceğiz. Önceki momentum sonraki momentum eşit olduğu için yani P1 artı P2 eşittir P1 üssü artı P2 üssü. Fakat bunlar vektörel olarak bu eşitliği yazabiliriz arkadaşlar. Bu denklemi şekil üzerine bir uygulayalım arkadaşlar. Şu bizim P1 vektörümüz olsun. Şuradaki P2 üssü vektörünü ucuna ekliyorum. Burada dikkat ediyoruz. Paralel olarak arkadaşlar aynen alıyoruz. Yani şu vektörle şu vektör birbirine paralel. O zaman şu Z kuralından burası beta oluyor. Şurası zaten alfa. Çarpışmadan sonraki vektörleri eklemiş oldum. Uç uca eklemiş oldum. Şu iki vektörün bileşkesi başlangıçtaki momentum vektörlerini vermesi gerekiyor. Yani P1 vektörünü ekliyorum. Ucuna da P2 vektörünü ekliyorum. Bu iki vektör çarpışmadan sonraki vektörlerin toplamlarına eşit olmuş oluyor. Bunları yazmak çok zor değil. Yani dikkatlice yazdığımız zaman soru çok kısa ve net bir şekilde çıkacaktır. Şimdi örnekler üzerine bunları bir uygulamış olalım. Yatay sürtünmesiz düzlemde 10 metre bölü saniye hızla hareket eden K cismi durmakta olan L cismi ile merkezi olmayan esnek çarpışma yapıyor. Çarpışmadan sonra cisimler şekildeki gibi saçılıyorlar. Cisimlerin kütleleri eşit olduğuna göre V1 üssü ve V2 üssü hızları kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Cisimlerin kütlelerinin eşit olduğunu görüyoruz. Bunlara biz M kütleli diyelim arkadaşlar. P1'imiz M çarpı V'den 10M çıktı. P2 de 0. Şu bizim P1 vektörümüz M çarpı V1 oldu. Şurada P2 vektörüm var. Onu ucuna ekliyorum arkadaşlar. Şu 53 derece şu Z kuralından dolayı buraya geliyor arkadaşlar. P2 vektörü de M çarpı V2 üssü oldu. Burada şu denklemin vektörlerini yazmış olmaya çalışıyorum. P1 vektör artı P2 vektör eşittir P1 üssü vektör artı P2 üssü vektör şeklinde yazıyorum. Şu zaten 0. Dolayısıyla P1 üssü artı P2 üssünün toplamları P1 üssüne eşit. Yani şuna eşit arkadaşlar. O vektörü de şöyle ucuna ekliyorum bakın.
P1 10M olarak yazılıyor. Bakın sevgili gençler, şu üçgen çok tanıdık bir üçgen artık. Şurası 90 derece. 90'ın karşısı 10M ise 53'ün karşısı 8M olacaktır. 37'nin karşısı ise 6M olacaktır. Bu durumda M'ler sadeleştiğinde V1'in 8 olduğunu, V2'nin de 6 olduğunu çok rahat görebiliriz. Vektörel çözümümüz bu şekilde. Tavsiyemiz bu şekilde çözmeniz arkadaşlar. Bir de skaler çözüm yapacağız. Biraz uzun olacak ama oradan da sonuca ulaşabiliriz. Tekrar dediğim üzere bu vektörleri çözmek en mantıklı olanı diye düşünüyorum. Evet, ikinci yoldan devam edelim arkadaşlar. P1'e 10M demiştim. P2'ye 0 demiştim. P1 üstünü bileşenlerine ayıralım. Ve P2 üstünü bileşenlerine ayıralım. M çarpı V1 üstünün kosinüs bileşeni yani 0,8 M çarpı V1 üstü oldu. Şu tarafta o zaman 0,6 olacaktır. 0,6 M çarpı V1 üstü oldu. Bir de P2 üstünü bileşenlerine ayıralım. Bu da M kütleli. M çarpı V2 üstü çarpı cos 37 yani 0,6 M çarpı V2 üstü oldu. Şurası da 0,8 M çarpı V2 üstü oldu. Y eksenine göre momentum korunumu yapacağız. Bir de X eksenine göre. Önce Y eksenini yapıyorum arkadaşlar. Diyorum ki 0,6 çarpı M çarpı V1 üstü eşittir 0,8 çarpı M çarpı V2 üstü. Buradan M'ler gider. Sadeleştirmeler yapıldığında 3 V1 üstü eşittir 4 V2 üstü şeklinde bir sonuca ulaşırız. Şimdi X ekseni için yazmış olalım. Bu iki momentum şu iki momentuma eşit olmalı X ekseninde momentum korunumu için. Yani 10M artı 0 eşittir 0,8 çarpı M çarpı V1 üstü artı 0,6 çarpı M çarpı V2 üstü şeklinde denklemi yazdık. Her tarafta M olduğu için M'leri sadeleştirelim. Bir de her tarafı 10 ile çarpayım. 100 eşittir 8 V1 üstü artı 6 V2 üstü şeklinde denklem çıktı. İki bilinmeyenli iki denklem. Yani şu iki denklemden artık sonuca ulaşabiliriz. Çünkü burada V1'in V2 cinsinden değerini vermiş. Burada V1, V2 ve sayısal bir değer var. Yerine yazdığımızda V1 ve V2 bulunacaktır. Evet, 100 eşittir 8 V1 üstü. V1 üstü yerine 4 V2 üssü bölü 3 yazıyorum arkadaşlar. 8 çarpı 4 V2 üssü bölü 3 artı 6 V2 üssü. 100 eşittir 32 V2 üssü bölü 3 artı. Buranın da paydasını 3 ile çarpmış olayım ben. 18 V2 üssü bölü 3 işlemlerini yapıyorum. 300 eşittir 50 V2 üssü oldu. Buradan V2 üssüyü 6 olarak buluruz arkadaşlar. Evet, işlemi oldukça eziyetli oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. V2 üssü 6 ise şurada yerine yazdığımızda V1 üssünün de çok rahat 8 olduğunu görebiliriz. Bir özel durumdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Fakat özel durumla ilgili olmayan soruları da çözmeye devam edeceğim. Eşit kütleli iki cisimden biri dururken diğeri ona merkezi olmayan çarpışma yaparsa cisimler birbirleriyle 90 derecelik açı yapacak şekilde saçılırlar. Yani şurada M kütleli cisim V ile geliyor. Diğer M kütleli cisim duruyor. Çarpıştıktan sonra bunların yaptıkları açılar her zaman 90 derece olacaktır. Yani alfa artı beta her zaman 90 derece olur. Bu olay bize nereden tanıdık geliyor? Bilardo'dan tanıdık geliyor arkadaşlar. Bilardo'da eğer duran bir topa diğer top gelip çarparsa her zaman 90 derece ile saçılırlar. Bilardo topları özdeş biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun biraz sonra videosunu da göstereceğim size. Bilardo eğitimlerinde önemli eğitimlerden birisi bu. Buradan yola çıkarak şu denklemi de yazabiliriz. Pisagor denklemini. V kare eşittir V1 kare artı V2 kare olacaktır. Niçin böyle bir denklem yazabiliriz? Şundan dolayı şurada P1 vektörümüz var. P1 üssü. Şurada P2 üssü vektörümüz var. Dolayısıyla burası 90 derece. Bileşkesi şu vektör olacak arkadaşlar. Buna da P vektör diyelim. Bu da her zaman P vektörüne eşit olacaktır. Yani burada Pisagor denklemini çok rahat yazabiliriz. Kütleler eşit olduğu için de kütleler sadeleşir. Karşımıza şöyle bir denklem çıkar. Evet, bir bilardo hocamız şu an ders anlatıyor arkadaşlar. Duran bir topa diğer top gelip çarptığında 90 derece ile saçılacağını gösteriyor. Evet, ve vurduğunda arkadaşlar bakın toplar birbirine dik olarak hareket ediyorlar. Bir kere daha görmüş olalım. Biraz daha yavaş bir çekimde. Evet, toplar her zaman için birbirine dik olacak şekilde saçılmaya uğrarlar. Tabi buradaki şart şu olacak. Toplardan birisi duracak. Diğer top da gelip ona çarpacak ve özdeş toplar olacak bunlar.
Şekildeki konumda durmakta olan Y topuna X topu esnek olarak çarpıyor. X topu K noktasından geçtiğine göre Y topu hangi noktadan geçer? X ve Y topları özdeştir denilmiş. Evet, bu özel durumu kapsıyor arkadaşlar. Bakın ikinci top duruyor. Özdeş olan diğer top gelip buna çarpıyor. Toplardan birisi K'dan geçiyormuş. O zaman diğer top hangi noktadan geçmeli diyor. Özelliğimizi hatırlayalım. Özelliğimiz bunlar her zaman birbiriyle 90 derece açı yapacak şekilde saçılıyorlardı. Şuraya baktığımızda arkadaşlar burada bir 3 4 5 üçgenini görebildiniz mi? Yani şurası aslında 37 derece. Diğer top da bunu 90 derece tamamlayacak şekilde yani 53 derece ile saçılmalı. O zaman şuradan bir 53 derece alıyorum. Bakın 4, 3, şöyle bir 53 derece oldu. Demek ki diğer top da bir noktasından geçecek şekilde saçılması gerekiyor ki toplam burası 90 derece olabilsin. Evet, böyle bir özel durumu kullandığımız bir soru hazırlamış olduk. Bu da popüler sorulardan birisi günlük hayatta. Bence ÖSYM'nin kullanabileceği soru tarzlarından birisi olarak düşünüyorum arkadaşlar. Güzel sorulardan birisi. Toplardan birisi K noktasından geçiyor. Diğeri o zaman bir noktasından geçmek zorunda. Bunu denklemle de ispat ederiz ama denklem oldukça uzun olacaktır. Bu şimdilik bizim için yeterli. Sürtünmesiz yatay düzlemde 4 metre bölü saniye hızla hareket eden 3 kilogram kütleli K cismi, durgun haldeki 2 kilogram kütleli L cismi ile merkezi olmayan esnek çarpışma yapıyor. Çarpışmadan sonra K ve L şekil 2'deki gibi hareket ettiğine göre L cisminin hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Evet, burada herhangi bir özel durum yok arkadaşlar. 3 kilogram kütleli cisim 4 ile geliyor. Diğeri duruyor 2 kilogram kütleli. Ve saçılma açıları da verilmiş bize. Hızları sorulmuş. P1 M çarpı V'den 12 oluyor arkadaşlar. P2 0 oldu. M çarpı V'den. Şu vektör P1 üstü vektörü diyelim biz buna. Şu vektöre P2 üstü vektörü. Onu ucuna ekliyorum şimdi. P1 vektörümüz de şu arkadaşlar. Yani onlara bunun bileşkesi oldu. P1'i 12 olarak bulmuştum. Şu 37 derece şurasıdır. Çünkü şurada Z kuralı var bakın arkadaşlar. Şöyle çizeyim ben. Şu Z kuralından dolayı açıyı taşıyabiliriz.
37 derece, 53 derece ve 90 derece. 53'ün karşısı 12 ise yani 4'ün 3 katı. O zaman burası 4'ün 3 katı 9 olacaktır. Burası da 5'in 3 katı 15 olacaktır. Evet, bakın vektörleri ekleme ile çok rahat sonuca çok yaklaşmış olduk. Şunun hızı V1 üstü olsun. Şunun hızı V2 üstü olsun. Şimdi V1 ve V2 üstünü bulalım. P1 üstü 9 ise M1 çarpı V1 üstü 9. M1'imiz 3 kilogram olarak verilmişti zaten bize. 3 çarpı V1 üstü eşittir 9. Buradan V1 üstü 3 metre bölü saniye olarak çıkar. V2 üstü kaçtır onu da bulalım arkadaşlar. Onu da şuraya yazmış olayım. P2 üstü eşittir M çarpı V2 üstü M2 çarpı P2 üstü 15. M2 2 kilogram olarak vermişti. 2 çarpı V2 üstü. O zaman V2 üstü buradan 7,5 çıkacaktır. 7,5 metre bölü saniye olur. Evet, çok rahat bu şekilde sonuca ulaşabiliriz. Burada küçük bir not düşmüş olayım arkadaşlar. Biz burada tamamen momentum korunumunu baz almış olduk. Aslında burada enerji korunumu da olması gerekiyor. Enerji korunumuna dikkat etmeden bu soruyu hazırlamış oldum ben. Belki baktığımızda enerji korunmuyor olabilir. Burada amacımızdan sapmamak amacıyla o kısma girmek istemiyorum. Burada momentumun korunduğunu göstermiş olduk. Sürtünmesiz yatay düzlemde şekil 1'deki gibi 3 metre bölü saniye hızla gelen 2 kilogram kütleli cisim 2 metre bölü saniye hızla gitmekte olan 1 kilogram kütleli cisimle merkezi olmayan esnek çarpışma yapıyor. Çarpışma sonrası cisimler şekil 2'deki gibi gittiğine göre V1 ve V2 hızları kaç metre bölü saniyedir diye sorulmuş. Evet, momentumlara bakıyorum arkadaşlar. Buradaki P1 momentumu M çarpı V'den 6 çıktı. Buradaki momentum P2 M çarpı V'den 2 oldu. Şuradaki momentumun büyüklüğünü bilmiyorum. 2 kilogram kütleli cisim. Buna P1 üssü diyorum. 2 çarpı V1 oldu burası. M çarpı V'den. Onun dışında şu vektörü ekliyorum. Şu vektörü hiç buraya karışıklık olmasın diye buraya çizmiyorum. Şöyle ekliyorum. P2 üssü de M çarpı V'den 1 çarpı V2 oldu. Şu iki momentum gençler 6 artı 2, buraya 6V yazmışız. Onu düzeltelim arkadaşlar. O V ifadesi olmayacak. 6 artı 2 8. Yani şu bileşke kısmı arkadaşlar. P1 artı P2 toplam 8 ya. Şurası 8 oldu. Üçgenimiz 37. Şurası da 37. Niçin 37? Şu Z kuralından dolayı gençler.
37, 37, karşı taraf 8. P1 üssü ve P2 üssü değerlerini bulmamız lazım arkadaşlar. Bunlar birbirine eşit ikizkenar olduğu için zaten. Şuradan bir dikme indirelim. 37, 53, 53, 90 oldu. Ve şu tabanı 2'ye böldük. 4 ve 4 diye 2'ye bölüyorum arkadaşlar 8'i. 53'ün karşısı 4 ise 90'ın karşısı 5 olacaktır. Ve bunlar ikizkenar olduğu için eşit oldu. 5 oldu arkadaşlar. V2 değerini bulmuş olduk. V2'nin 5 olduğunu çok rahat görebildik. V1 değeri de arkadaşlar 2V1 5 ise buradan V1'in de 5 bölü 2 olduğunu görebiliriz. Yani şuradaki üçgenin özelliğini kullanarak çok rahat hızları hesaplayabilmiş olduk arkadaşlar.
Merkezi olmayan esnek çarpışmalarının çözümünü çok rahat bu şekilde çözebiliriz. Bir sonraki dersimiz patlamalar olacak. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.